APO mu dinlenecek, şehit ailesi mi dinlenecek?
Şehit aileleri dinlenecek.
Şehit aileleri, şehit annesi mi dinlenecek, APO canisi mi dinlenecek? Bebek katiline bebek katili denmesinin yasaklanmak üzere olduğu. Süreç yıpranıyor, süreç baltalanıyor bebek katili deyince, terörist elebaşı deyince denilen günlere geldik. Heyhat, haine hain diyenlerin hain yaftasıyla karalandığını gördüğümüz günlere geldik. Yazıklar olsun, gerçekten yazıklar olsun. Bu şehitlerimizin hakkı nasıl ödenir? Önder Bey'in basın açıklamasındaki söz çok önemlidir. Şehitler mezarından kalkmadıkça, gazilerin uzuvları yerlerine gelmedikçe o cani o İmralı'dan dışarı çıkamamalıdır. İmralı'dan dışarı çıkamamalıdır. Bu vatan böyle kazanıldı. Caniyle pazarlığa oturursunuz diye değil. Caniyle pazarlığa nasıl oturursunuz ya? Nasıl oturursunuz? Bunu nasıl izah ederiz? Nasıl izah ederiz Türk milletine? Nasıl? Kağıt masa üzerinde devleti mi böleceksiniz? Federasyona mı gideceksiniz? Başkanın da dediği gibi 42. ve 66. maddeleri değiştirmeye tevessül mü edeceksiniz? Sonra da bunun önünü açıp şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganlarıyla oy devşireceksiniz. Ha? Ha? Olacak iş midir bu? En milliyetçi dediklerimiz APO'yu kapıda karşılıyor. APO'nun temsilcilerini. Siyasi partilere buradan sesleniyoruz. Siyasi partilere buradan sesleniyoruz. Böğrümüze hançer saplandı. Kalbimize hançer saplandı. Ne demektir bu? Ne demektir? APO'nun 40 bin kişinin katilinin, ölüm emri verenin temsilcileri bir büyükelçi edasıyla kapılarda nasıl siyasi parti liderleri tarafından hem de mecliste karşılanır? DEM Parti heyeti falan değildir bu heyet. Bu heyet DEM Parti heyeti değildir. Açıklamadan da bellidir. Cani, terörist, elebaşı, bebek canisinin heyetidir. Onun görüşlerini aktarmak için gelmiştir. DEM Parti'nin görüşlerini falan değil. Kimse kandırmasın kendisini. Ana muhalefet partisi liderine de buradan sesleniyorum. Dedin ki ben şehitlerimizin, şehit ailelerimizin ve gazilerimizin kabul etmeyeceği hiçbir şeyi kabul etmem dedin. Aha burada dört tane kamu yararına şehit ve gazi, şehit aileleri ve gazi derneklerinden bir tanesinin temsilcisi ve buradaki grup basın açıklaması yaptı. Dedi ki biz hiçbir halükarda Öcalan'ın muhatap alınmasını değil af, ev hapsine çıkarılmasına karşıyız. Öcalan ve onun uzantıları muhatap alınmamalıdır dedi. Niye kabul ediyorsun meclisi o zaman? Niye kabul ediyorsun?
Nasıl bir şeydir? Ne çok milliyetçi görünen gerçekten bölücü varmış bu memlekette. Allah Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni korusun, kollasın, güçlendirsin, var etsin. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni daima muzaffer eylesin. Demokratik zeminde, meşru zeminde halkımız, sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler, vatanını, milletini, devletini seven herkes bu duruma dur demelidir. Bizim belki oy potansiyelimiz yok. Şehitlerimizin ailelerinin ve gazilerin ve ailelerinin o kadar büyük bir oy potansiyeli olmayabilir. Ama biz bir oy yuvası, oy kumbarası değiliz. Bizim bu temsil ettiğimiz insanlar canlarını vermişler, canlarını. Bir oydan daha çok can vermişler bu vatana. Oy değil, can mevzusudur bu. Onun için herkesi sağduyuya çağırıyorum. Vatanımıza, milletimize, devletimize, bayrağımıza sahip çıkmaya çağırıyorum. Sağ olun.
Sağ olun.